Fiiller, mezid fiiller, İf'ilâl babı. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek dersimize başlıyoruz. Sülasi mezid fiiller 3'e ayrılır. 4 harfli, 5 harfli, 6 harfli mezid fiiller. İf'ilâl babı 5 harfli sülasi mezid bir fiildir. Sülasi fiilin birinci harfinin önüne esreli bir elif getirilir. Üçüncü harf şeddelenir. Böylece harf sayısı 5'e çıkar. İf'alle. İf'ilâl babı mazi fiil formülü. İf'alle, yef'allu, if'ilal. İsfarra sarardı, yesfarru sararıyor, isfirar sararmak. İf'ilâl babı bir ismin veya sülasi bir fiilin anlamını ne yönde değiştiriyor? Renklenme ve beden kusurlarının abartılı anlatımı için kullanılır. Ehdebu kambur, ihdebbe kamburlaştı. Esvedu siyah, isvedde siyahlaştı. Renkler ve kusurları anlatan sıfatlar bu babın kalıbına sokulup fiil haline getirilirler. İhdarretil eşcar, ağaçlar yeşillendi. Esfarra sarardı, yesfarru sararıyor, esfarra sarar. İsvedde karardı, yesveddu kararıyor, isvedde karar. Müsfarrun sararan erkek, müsfarratun sararan bayan. Müsveddun kararan erkek, müsveddetun kararan bayan. Sonu illetli harf olan fiiller. İr'ava pişman oldu. Yer'avi pişman oluyor. İr'avi pişman ol. İzrakkatis semâ'u ba'de sevadin harik. İnnen nafizete la tentefi'u fekad i'vecce mizlacuha. İnne esnâneke esfarrat ya buney nazzifha. İsmerre ba'de ma kada şehren ala şati'il bahr. İhmerre vechut talibi min şiddetil hacel. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme tebyeddu vucuhun ve tesveddu vucuh.
Yevme tebyeddu vücuhun ve tesveddu vücuh. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ vücuhuhum فَأَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ vücuhuhum ve emmellezîne biyaddet vücuhuhum fe fî rahmetillah. Ve emmellezîne ibyeddet vücuhuhum fi rahmetillah.